Bismillah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Ey envar, esrar ve hayrın bekçisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, seninle açılır kalplerin kapısı, nurunla aydınlanır karanlık geceler. İlahi aşkınla yandı inanan yürekler. Varlığınla dirildi cihan, şevk buldu hakikat. Her nefesinle dolar, sevginle her an bizzat. Ya Resulallah, sen ki ümmetine rahmetin yüce timsali, sana yönelen gönüller bulur aşkın menzili. Kutlu doğumunla neşe doldu aleme, gelişinle huzur indi, şifalar her derde. Kabe'nin örtüsü misal, kalpleri örtüp sardın. Senin izinden gidenler saadete erdiler. Alemlerin Rabbi seni yüce bir sevgiyle, yüce bir sevgiyle yarattı. Nübüvvet nurun ile kalpler arındı. Güller açar senin adın, mübarek adın anıldıkça. Her sabah, her akşam sana salat ve selamlar okundukça. Senin şefaatinle kurtulur ümmetin. Rahmet peygamberi, gönüller sultanısın. Her sözün hikmet dolu, her bakışın derin. İzinde yürüyenler bulur her daim yerin.
Mekke'nin bağrında doğan en yüce, en güzel insan, Hira'da inzivaya çekilen, nuru tamamlayan, Hazreti Cebrail ile buluşan, vahiyleri alan, senin yolunda yürüyenler hidayeti bulan. Ey sevgili Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ümmetinin baş tacı, sana yönelen gönüller bulur huzur ve bağı. İlahi aşkınla dolup taşar yürekler, her an, her nefeste seninle dirilir gönüller. Miraç gecesi arşı aşan kutlu elçi, sonsuz alemleri temaşa eden en sevgili, her dua, her niyaz senin adınla başlar, adınla huzur bulur her daim inananlar. Sallallahu aleyhi ve sellem. Medine'nin sokakları mübarek ayağın izlerinle dolu, her köşe başında seninle olan kalpler dolu. Karanlığı nurunla boğdun ey Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Her yerde senin adın gönüllerde bulur yol. Rahmet Peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ümmetin her derdine derman, seninle kurtulur her insan her zaman. Adaletinle dünya aydınlandı birden, senin izinde yürüyenler huzura erdi yeniden. Ey hidayet güneşi, nurlar saçan rehber, adınla başlar her iş, her dua seninle biter. Senin izinde bulur saadeti her can, seninle dirilir, seninle yaşar her an.
Senin adınla inler gökler ve yer. Seninle hidayet bulur her çorak gönüller. İlahi aşkınla yandı tüm yürekler. Sana selat ve selam ey sevgili Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hu. Ey nur ağacının kökü, Rahmani kabzanın pırıltısı, yaratılan insanların en faziletlisi, cismi olan suretlerin en şereflisi, Rabbani sırların madeni, seçilmiş ilimler hazinesi, asli kabzanın kabzatul aliyesi, Ali behcetin yüce mertebelerin rütbetül aliyesi, rütbetül aliye sahibi Seyyidimiz, Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle ki onun sancağı altında sıralanacak nebiler ki ondandır ve onun aline, ashabına kıyamet günü fani kıldıklarının dirileceği güne değin, yarattıkların, rızık verdiklerin, öldürdüklerin ve dirilttiklerin adedince Rabbim Efendimiz Aleyhisselam'ın aline, ashabına çokça selat ve selam ediyoruz. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala ali Seyyidina Muhammed. Oh.